İçişleri Bakanı Yerlikaya, yasa dışı bahisin önüne geçmek amacıyla on ilde eş zamanlı düzenlenen SİBERGÖZ yedi operasyonunda elli iki kişinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yasa dışı bahis ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarını işleyenlere yönelik on ilde eş zamanlı SİBERGÖZ yedi operasyonu düzenlendiğini açıkladı. İzmir merkezli Balıkesir, Manisa, Eskişehir, Mardin, Mersin, Kocaeli, Bursa, Burdur ve Hakkari olmak üzere on ilde eş zamanlı düzenlenen SİBERGÖZ yedi operasyonunda elli iki şüpheli yakalandı. Bakan Yerlikaya, spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet suçunu işleyenleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Enselerindeyiz açıklamasını yaptı. Alt liglerde oynayan iki futbolcunun da yasa dışı bahis para yönetiminde görevli olduğu tespit edildi. Operasyonda çok sayıda dijital materyale de el konuldu.